MS hastalığının bilinçaltı kodları şöyle sıralanabilir. Dikey düşüş, bu sembolik de olabilir. Onun dışında değersizlik, partnerini kaybetmemek için döllenen bebek, kaçamıyor olmak, emre itaat etmemek veya bunu geciktirmek, yırtıcı bir hayvandan kaçmak, soy ağacında zimmete para geçirmek, doktora dişçiye gittiğinde hareketsiz kalmak, babanın korumasını kaybetmek ve bir erkek tarafından şiddete uğramak MS hastalığının bilinçaltı kodlarıdır. Peki bunu nasıl iyileştirebiliriz? Hastalığı karşımıza alıp onunla konuşarak ona artık ihtiyacı kalmadığını, hayatı boyunca kaderine engel olduğunu, bu yüzden bu travmalar yüzünden çok fazla tıkanıklık ve dolanıklık yaşadığını anlatarak artık mesajını aldığını, o mesajı bir deneyim olarak gördüğünü, artık bu hastalığa ihtiyacı kalmadığını anlatarak bu rahatsızlığı çözebiliriz ya da hayatını daha konforlu hale getirebiliriz.